Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Sevgili altıncı sınıf öğrencilerim, Sosyal Bilgiler dersi konularımızı hep beraber güncel videolarla işleyeceğimizi anlatmıştık. İlk videomuzu yapmıştık. Bugün de birinci ünite ikinci konumuzla karşınızdayız. İkinci konuda kültürümüzle alakalı konuları hep beraber işleyeceğiz. Birazdan ekranı açacağım ders notlarımın P D F halini açıklama kısmından alıp sizler de derslerinize faydalı olması için kullanabilirsiniz. Ya da çıktı alıp benimle birlikte buradan karşılıklı bir şekilde işleyebilirsiniz. Sene boyunca sene sonuna kadar konu anlatımlarımıza, soru çözümlerimize, rehberlik motivasyon videolarımıza devam edeceğiz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimlerimizi açarak ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Hadi o zaman ders ekranımıza geçelim ve ikinci konumuz olan kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyoruz başlığına hep beraber bakalım. Şimdi öncelikle kültür kavramına geçmeden önce şu üst tarafı bir okuyalım. Diyor ki toplumun ortak değerler etrafında birleşerek birlikte hareket etmesine toplumsal birliktelik denir. Bakın bir tane kavram öğrendiniz. Neymiş toplumsal birliktelik? Toplumun birlikte hareket ederek birleşerek hareket etmesine biz toplumsal birliktelik diyoruz. Peki toplumsal birlikteliği neyle sağlayabilirmişiz? Kültürümüzle sağlayabiliriz. Peki kültür ne? Hocam önce bir kültürü açıklayalım. Kültür bir toplumun tarihsel süreç içerisinde ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktardığı her türlü maddi ve manevi özelliklerin tümüdür. Bakın tanımın içerisinde birkaç tane yer göstereceğim. Tarihsel süreç içinde ürettiği. Bu ne demek? Eskiden beri gelen demek. Yani kültür dediğimiz şey hayatımızda eskiden beri var ve biriktirilerek geliyor. Peki ikinci dikkat edeceğimiz yer neresi? Hocam kuşaktan kuşağa geçmesi. Bak burada şunları hemen bir daha çizeyim. Kuşaktan kuşağa ne demek? Dedelerimizden babalarımıza miras kaldı. Babalarımızdan bize miras kalıyor. Bizden de evlatlarımıza miras kalacak. Kuşaktan kuşağa aktarılması bu demek. Peki her türlü maddi ve manevi özelliklerin tümü olması ne demek? Kültür bazen olur ki elle tutabileceğin bir şeydir. Örnek veriyorum. Dedenden yadigar kalan bir saattir. Anneannenden kalan bir halıdır. Elle tutulur, gözle görülebilir. Bazen de manevi bir şeydir. Nedir? El öpme geleneğimizdir. Bayramlarımızdır. Birlikte yaşama arzumuzdur. İşte kültür tam olarak budur. Bakın işte toplumsal birlikteliği de ben sizlere bu şekilde bir görselle anlatmak istedim. Gelelim. Maşallah bayrağımıza bak. Şanlı bayrağımız ne güzel duruyor ortada. Hemen bakalım kültürümüzü oluşturan din. Hemen şunun altını çizelim.
Çizemedik. Din, dil, tarih, gelenek ve görenekler ve mimari özelliklerimiz, bunlar bizi birbirimize bağlar ve böylece daha güçlü oluruz. Dinimiz, Türkçemiz, atalarımızın yaşattığı bizlere kültür yani tarihimiz, gelenek ve göreneklerimiz işte bizi bir araya getirir, bir araya bağlar. Peki isterseniz Türk kültüründeki önemli ögelere hep beraber sol taraftan ve sağ taraftan bakalım. Öncelikle Türkçe en önemli kültür ögelerimizden bir tanesidir. Zaten kültürü aktarabileceğimiz en önemli araç da nedir arkadaşlar? Dilimiz Türkçedir. Bak dediğime dikkat ettiniz mi? Kültürümüzü aktarabileceğimiz en önemli araç. Dinimiz İslam. Yine tarihimiz, atalarımız ki siz zaten altıya geçtiniz. İkinci ünitede hep beraber işleyeceğiz. Orta Asya'daki Türkleri, atalarımızı, Büyük Selçuklu'yu, Anadolu Selçuklu'yu. Yine bayrağımız en önemli bağımsızlık sembollerimizdendi. Geçen seneden hatırlayın. Kültürümüzün, tarihi bağlarımızın en önemli sembollerindendir. Acıktık biraz. Yemeklerimiz, halk oyunlarımız, bayramlarımız ve düğünlerimiz de yine bizim kültür unsurlarımızdandır diyebiliriz. Peki arkadaşlar, sosyal ve kültürel bağlarımıza sahip çıktığımızda nasıl bir birliktelik oluşur? İsterseniz biraz da bundan bahsedelim. Eğer sosyal, kültürel ve tarihi bağlarımızı koruduğumuzda, bunlara sahip çıktığımızda birlik ve beraberlik duygumuz güçlenir. Ve birlik ve beraberlik duygusu güçlenirse millet olma bilincimiz artacağı için kimse bizim ülkemize kafa tutamaz. O yüzden bizim kültürel ögelerimize sıkı sıkıya sahip çıkmamız lazım. Yani örnek vermem gerekirse bayramlarda dede hayırlı bayramlar deyip telefonla aramak yerine koşarak gidip dedenin elini öpmen bizi bir arada tutan en önemli durumlardan bir tanesi. O yüzden kültürümüze sahip çıkmamız gerektiğini baştan vurguluyoruz. Yine toplumsal hoşgörü, anlayış ve dayanışma artar. Arkadaşlar toplumlar eğer yardımlaşma, dayanışma içerisindelerse zaten sapasağlam ayakta kalırlar. Hatırlayın, bir deprem yaşadık ülke olarak, büyük bir felaket atlattık. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Ama o bölgedeki insanlarımız yardım isterken biz nasıl yardıma gitmeyiz? Yardıma gittiğimiz için biz millet olabiliyoruz, Türk milleti olabiliyoruz ve biz böyle güzeliz. Böyle bir araya gelerek güçlenebiliyoruz. Birbirimize karşı anlayışımız, hoşgörümüz böyle gelişebiliyor. İşte bu bağlara sahip çıkmamız lazım. Yine içten ve dıştan gelebilecek tehditlere karşı kültürümüze sahip çıkarsak güçlü oluruz. Çünkü sımsıkıya birbirine bağlanırsın ve seni hiçbir şekilde oradan ayıramazlar, koparamazlar.
Toplum olarak modern ve gelişen dünyadaki yerimiz sağlam olur. Çünkü gelecek nesillere kültürünü aktarman gerekiyor. Senin kültürünü unutan bir nesil seni yansıtamaz ve sağlam adımlarla ilerleyemez. Yapmacık bir nesil olur. O yüzden evet, yenilikleri öğreneceğiz. Aynı burada olduğu gibi, Buğra Hoca'nın yaptığı gibi internetten ders izleyeceğiz. Ama bağlarımıza da kültürümüze de sahip çıkacağız. Okuldaki derslerimize de mesela gereken önemi çok dikkatli bir şekilde vereceğiz. İşte en son olarak tabloda da bir uyarı levhasıyla sizi bu konuda uyarmak istedim. Kültürümüze sahip çıkalım sevgili arkadaşlar. Siz bu konuda belki de en önemli bilgiyi şu anda öğrenmiş oldunuz. Kültürümüze sahip çıkmak bizim için çok önemli diyoruz ve üçüncü konuya geçmiyoruz. Ön yargılarımı kırıyorum konusu bir sonraki dersimizin konusu. Şurayı biraz daha açacak olursak mesela bayrağımızı zaten beşinci sınıfta işlemiştiniz ama yemeklerimiz var. Birazcık detaylı e, örnekler verebiliriz. E, Türkiye yemek yönünden o kadar zengin bir ülke ki doğusu, batısı, kuzeyi, güneyiyle çok farklı yiyeceklerimiz var. Zaten okulda da detaylı bir şekilde öğretmenleriniz işleyecektir. Mesela Kayseri'ye gidersin mantı yersin. Antep'e gidersin mantının üstüne güzel bir baklava gömersin. Mersin'e gidersin tantuni yersin. Bursa'ya gidersin kestane şekeri yersin gibi. Yani çok farklı yemek kültürümüz var. Halk oyunlarımıza baktığımızda ülkemizin Karadeniz bölgesini gezersin, kemençe eşliğinde horon tepildiğini görürsün. Ülkemizin Ege bölgesine batıya gidersin, kahramanlığın göstergesi olan zeybek izlersin. Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgemize gelirsin, güzel halaylarımızla karşılarız sizleri. Akdeniz yöresine gidersin, teke oyunuyla karşılarlar gibi. Bayramlarımız, hatırlayacaksınız bunu beşinci sınıfta da işlediniz. İkiye hatta üçe ayrılıyordu. Dini bayramlarımız var. Ramazan ve Kurban. Milli bayramlarımız var. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Yine mevsimlik bayramlarımız. Nevruz, Hıdrellez, hatırla bunları geçen sene işledin. Yine düğünlerimiz, bizi bir araya getiren en önemli birlikteliklerimiz. İşte bunlar bizi bir araya bağlar, bizi bir arada tutar sevgili arkadaşlar diyerek artık konumuzun burada sonuna gelelim ve ekranımı büyük ekrana aldığıma göre sizleri kapanışta böyle gözünüze bakarak selamlayayım ve diğer dersimize uğurlayayım. İnşallah sizler için ikinci konumuz güzel geçmiştir ve anlayabildiğiniz bir konu olmuştur. Üçüncü konuda ön yargı konusunu hep beraber işleyeceğiz. Yine bu şekilde işte sene başından sene sonuna kadar sosyal müfrede, sosyal bilgiler müfredatının tamamını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz P D F ders notlarının hepsinin videoların altında P D F hali var. Açıklama kısmına koydum. Oradan yararlanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.